Samsun Çakallı'dayız ve efsane Çakallı melemeni nasıl yapılıyor göreceğiz. Sırrını usta bize vereceğini söyledi, değil mi? Hadi bakalım. Evet, tereyağımızı attık. Gerçek tereyağı olacak, değil mi?
Tabii. Yeşil biberimizi alalım.
Yeşil biberimizi atıyoruz.
Biraz sonra domatesleri doğrayalım.
Domatesimizi doğruyoruz. Ama burada formül şu. Domatesi tahtada doğramıyoruz. Bıçakla böyle doğrayınca suyu ve lezzeti içinde kalıyor.
Evet. Aynen.
Evet, şimdi şöyle 3-4 dakika pişirdik. Şimdi esas işe geliyoruz. Haydi bakalım.
Ezme aletimiz, aparatımız.
Ve ezeceğiz bu böyle.
Evet.
Gel gel abi, yakından al abi. Görüyorsunuz. Bak şöyle. Ver abi. Bu işin sırrı burada. Şimdi kaşar peynirimizi atalım. Getir abi. Yağlı kaşar olacak. Bak burada da formül bu. Kokuyu bir duysanız var ya, harika. Yumurtaları getir şefim. Şimdi buradan 4 tane yumurta doğrayacağız. Bak size bütün püf noktalarını veriyorum çakallı melemeninden. Ona göre usta senden başka kimseye vermedi bile şu ana kadar bu formülü. Değil mi?
Evet.
Ve yumurtanın sarısı olacak. Bak bak bak. Evet, çakallı melemeni böyle yapılır. Şimdi nasıl yenilir göreceğiz efendim.